Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bihter kızımız doğurmaya başladı. Doğumları devam ediyor arkadaşlar. En son şu yavruyu doğurdu az önce. Doğurmaya başlamıştı fakat bir işim olduğu için buradan ayrıldım. Ben gidince de doğumu bitirmiş. Dünyaya getirmiş yavruyu. 6 tane oldu onunla birlikte, en son gelenle birlikte. Önce doğanların 2 dişi 3 erkekti. Buna bakmadım henüz ne olduğuna. Bihter'e benziyor rengi, maskeli yine. Birçoğu maskeli zaten. Şöyle gördüğünüz gibi. Öbür yavrular süt emdiler ama bu emmedi bir türlü. Emziremedim bunu. Bu biraz zayıf. <clears throat> Bundan önce o doğmuş herhalde. Diğer yavrumuz da erkek sanırım. Tam onu göremedim ama. Evet arkadaşlar, bakalım. Hayırlısıyla yavrular dünyaya geldi. Şimdilik 6 tane, bilmiyorum devamı olacak mı? Yalayıp temizliyor şu an yavruyu. Diğer 4'ü gayet iyi. Diğer dördünün bir sadece az önce gösterdiğim maskeli olan yavrumuz var, biraz zayıf olan. Emziremedim onu hala. Ötekiler gayet iyi. Emmeye devam ediyorlar. En son gelen yavrumuz da bilmiyorum erkek mi dişi mi olduğunu da. Canlı değil galiba arkadaşlar bu yavrumuz. En son gelen. Tam olarak anlayamadım ama. <clears throat> O nefes almıyor arkadaşlar. Bir dişi bu. Ama ne yazık ki. Üzüldüm buna ya. Tüh. Bu canlı değil arkadaşlar.
Az önce hareket ediyor gibiydi bu ya. Buna üzüldüm ya. Vallahi rengi de falan güzelmiş. Neyse. Annesi yalamaya devam etsin de. Ne yazık ki ölü olarak dünyaya geldi. Gelmiş daha doğrusu. Onu görmedim, bilmiyorum. Keşke ayrılmamış olsaydım ya. Üzüldüm arkadaşlar. Bunun altında çul var eski. Onun altında sünger var. Şundan koydum üzerine. Burada sobamız yanıyor. Elektrikli soba ısıtıyor bunları. Yalıyor ama bilmiyorum, kendine <laughs> gelmez çünkü hayvan kalbi falan atmıyor, nefes almıyor. Yaladığı için ben onu canlı zannettim herhalde. Ne yazık ki ölü. Seviniyordum ya, bir tane daha geliyor falan diye de. Evet, ilk kaybımızı vermiş olduk. Diğerlerinin sağlıklarında sıkıntı yok. Bunun göbeğini yememiş bu. Kız, şunun bir göbeğini yesene. 5 yavrumuz var şu an. Dediğim gibi 2 dişi, 3 erkek arkadaşlar. Beyazlı olanların biri dişi. Bir de rednose olan var bir tane. Altta şu an o görünmüyor. Rednose olan var. O dişi. Geri kalan üçü erkek. O maskeler erkek arkadaşlar. Çoğunluğu o.
Kötü bir durum ya. Gerçekten. Bu en son doğurdu bunu. Su yutmuş galiba içinde. Keşke daha erken gelmiş olsaydım. Dökerdik suyunu falan. Müdahale ederdik yani, iyi kötü. Burnu falan da temiz ama nefes almıyor. Yanına koyalım yine. Yalamaya devam etsin. Belki demeyeceğim artık çünkü ölmüş yani o. Yapacak bir şey yok ne yazık ki. Maşallah diyelim arkadaşlar. Öbür yavrularımıza. Bir iki güne iyice kendilerine gelirler bunlar. Gözleri falan açılmaz tabi de hani süt emdikten sonra birazcık daha iyi oluyorlar. İşte bir tanesi var. Onun dışında diğerleri emdiler. Bir tanesi dediğimde altta kalan emdiremedik bir türlü.
Kendini temizlemeye çalışıyor. Bakalım başka olacak mı doğum? İçinde kaldı galiba annenin o. O yüzden içeride ölmüş. Çünkü benim gördüğümde üstünde zarı yoktu sanki. Rahatsız etmek istemedim de pek. Kalkıp su içti. İşte biraz gezindi ortalıkta Bihter Hanım. Sonra tekrar içeri girdi. Yoktu yani öyle bir yavru falan dedim. Hepsi bu kadar herhalde. İki dişi üç erkek olacak. Birinci doğumu çünkü hayvanın. Neyse arkadaşlar, bu doğum günüydü yavrularımızın. İşte 60. 61. gün dünyaya getirdi. İnşallah büyütmek nasip olur sağ salim. Başka kayıp vermeyiz. İlk günden bir yavrumuzu kaybettik. Maşallah diyelim arkadaşlar. Bir daha söylüyorum. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.